Manisa'da Dünya Çevre Günü Haftası kapsamında öğrencilere temiz bir çevre bilinci kazandırmak ve farkındalık oluşturmak adına Manisa İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü ile Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen sıfır atık eğitimine katılan öğrencilere sertifikaları düzenlenen törenle takdim edildi. Sertifikalar Çağatay Uluçay İlkokulu toplantı salonunda öğrencilere Manisa Çevre ve Şehircilik İl Müdür Yardımcısı Melih Kaya ve Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş tarafından verildi. Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Çevremiz tabii ki önemli. Buna vurgu yapmamız gerekiyor. Bu yıl salgın olması nedeniyle sahaya çıkamadık. Normalde sahaya çıkıp işte piknik alanlarında, kent ormanında, dere yataklarında öğrencilerimizle birlikte farkındalık oluşturup çevremizin daha temiz, daha düzenli, daha yaşanılabilir bir halde kullanılması için gerekli bilgilendirmeleri, gerekli çalışmaları yapacaktık. İnşallah salgın bitiminde olayı sahada bir kez daha Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzde gerçekleştiririz.
Çevre ve Şehircilik Manisa İl Müdür Yardımcısı Melih Kaya konuşmasında öğrencilerimizi bilinçlendirmek ve geleceğe hazırlamak için şimdiden bu imkanları sağlamak hedefimiz ifadelerini kullandı.
Online yaklaşık 74 tane öğrencimize online eğitim, sıfır atık üzerine bir eğitim verdik. Dolayısıyla öğrencilerimizi bilinçlendirmek, geleceğe hazırlamak için, bilinçli çevreci olabilmeleri için şimdiden bu imkanları bizim açımızdan sunmak, onların da faydalanmasını sağlamak istedik.
Sıfır atık projelerinin son zamanlarda önemli olduğunu söyleyen Müdür Kaya, bilinçli çevreci olabilmek için çocukluktan eğitim verilmesi gerektiğini belirtti.
Kurum olarak biz 2019'dan itibaren ilimizde sıfır atık ne aşamada, neler yapılıyor, kamu kurumlarından toplanan atıkların ne olduğu, miktarların ne olduğu konusunda çeşitli çalışmalarımız var. Her ay düzenli olarak Manisa Valiliğimiz web sitesinden bu atık miktarları yayımlanmakta. Bu artarak devam etmektedir. Sıfır atık konusu tabii geniş kapsamlı bir konu. Bilinçli çevreci olabilmek için çocukluktan bu eğitimi almamız şart.